Uyuyordu. Uyutmuştum onu.
Ver bakayım bana.
Bırakayım mı?
Biberonu getirsenize ya.
Nerede biberon?
Aşağıda.
Ben dün ne yaptım yanlış? Anne ver istersen süt koyayım ona biraz.
Gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Açıldı Okan.
Uyuyordu aşağıda. Kapıya koydum. Güneşte güneşte uyuyor.
Bak sabah da uykudan uyandırdık, öyle oldu.
Kıtlamadan şey. Kıtlamaya başladı. Abi büyümeyecek bir bakalım o besleyecek artık.
Bez.
Oğuz seni atak mı şey ayılara fısıldayan?
<laughs>
Cuma günü Ramazan münasebetiyle iftara yakın zaman geçsin diye atla yürüyüşe çıktım biraz daha doğru. Fazla gitmeden karşıma çıktı. Yavru köpek vardı. Allah'tan o önce gördü bunu. Dedim büyük köpek gelene kadar koşayım bunu kurtarayım. Zaten gittiğimde cansızdı. Hemen aldım. Kucağıma bana sarıldı. Ortalık açıktı yani hiç annesinin olma ihtimali yoktu orada. Hemen yakında zaten. Hemen ben de yetkili kurumları aradım. Tarımdan Hamza Bey var, onu aradım. Sağ olsun yardımcı oldu. Yönlendirdi Orman Müdürlüğü'nü. Onlar da iletişime geçtiler. Bulduğun yere bırak dediler. Ben de dedim hayvan küçük yani şu an bunu bırakamam oraya yani. Annesi de olma ihtimali yok civarda. Sonra o durumu düzelttikten sonra pazartesi alacaklarını söylediler bakalım. Pazartesiye kadar biz de arkadaş olarak duruyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Ben bunun çocuktan bir farkı yok gibi. Uykusuz oldu mu mızmızlanıyor. Acıktığınca saldırıyor. Karnı tok oldu mu uyuyor. Ya bir tek şeyi konuşamıyor, iletişim yok ama çocuk gibi. Çocukta da aynı. İlgileniyor sağ olsun. Yani benden çok hani bir çocuk gibi olduğu için tecrübesi var. Ya değişik bir an oldu bizim için. Umarım ona da faydası olmuştur. Onu getirdik buraya. İsmini Yogi koyduk. Sürekli süt yani 2 saatte bir sürekli acıkıyor. Hani bunu bize hissettiriyor. Geliyor üzerimize çıkıyor. Biberonla süt içiyor sürekli. Yani tahminim 8 saatte 3 biberon süt içti diyebilirim yani. Ama uykuya dalınca da insan gibi sabaha kadar uyuyor.
Kameralarımıza yakalandı.
Logoyu da sen de
Lan bırak.
O da bir değişik bir duygu yani güzel bir duygu, değişik bebek gibi bir şey. Onu da bebek gibi besliyorsun. Ben de sevindim be, aldık, sevdik, oynadık. Yani ki var her hayvanımız var, evde kedimiz de var bizim. Seviyoruz biz, köpeğimiz var affedersin. Biz seviyoruz hayvanları. Sevdiğimiz için de yani bir sıkıntı yok. Güzel, sevimli bir şey. Bazen yaramazlık yapıyor ama.
Ne gibi yaramazlık?
Ya yaramazlık acıkınca artık sinirleniyor mu, annesini mi arıyorsa ısırıyor. Ya tabii ki şaşırdılar, merak ettiler, geldi baktılar, sevdiler, resim çekildiler.
Ha, tamam. Ben görüştüm, pazartesi dedi geleceğiz ya doğaya bırakın. Ben dedim abi nasıl bırakacağım? Durumlar farklı.
Gel, gel. Tamam, seni bırakmayız, alacağız seni, gel. Gel bakalım.
Yani aslında bırakmak doğru olan bırakmak. Bulunduğu yere bırak.
Başka bir tane.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Seni güzel bakmışlar, güzel bakmışlar. <laughs>